Ben de bugün Süper Lig'deki ezici üstünlükle biten diğer maçları sizler için araştırdım ve bir video haline getirdim. Bugünkü konumuz Süper Lig tarihinin en farklı galibiyetleri olacak. Süper Lig'in en farklı skoru, Beşiktaş on ila sıfır Adana Demirspor. Adana Demirspor altmış dört yıllık lig tarihinin en farklı skorunu Beşiktaş yirmi üç yıldır elinde bulunduruyor. on beş Ekim bin dokuz yüz seksen dokuz Pazar gününe gidiyoruz. O sezon maçlarının bir kısmını Galatasaray'ın Ali Sami Yen Stadyumunda oynayan Beşiktaş, Ali Sami Yen'de Adana Demirspor'u konuk ediyordu. Beşiktaş, İngiliz teknik adam yönetiminde yabancı oyuncularından yoksun olarak çıktığı karşılaşmada tarihi bir zafere ulaştı. Beşiktaş'ın gollerinin hepsi Metin Ali Feyyaz üçlüsünden gelmişti. Ezeli rekabetin en farklı skoru, Fenerbahçe altı ila sıfır Galatasaray. Fenerbahçelilerin Galatasaraylılarla atışmalarındaki en büyük argümanına geldik. yirmi iki Eylül iki bin ikide oynanması planlanan maç iki ekibin de Avrupa maçları nedeniyle altı Kasım tarihinde ertelenmişti. Aslında daha ileri haftalarda oynanmasına karşın bu derbi o zamanki fikstürün altıncı haftasına denk geliyordu. Dediğim gibi Avrupa maçlarından dolayı ertelenmişti. Yakın zamanların en farklı galibiyeti Başakşehir sıfır ila yedi Galatasaray. Şimdi sıra geldi benim bu videoyu çekme amacım olan maça. Zaten bu videonun sizin dikkatinizi çekme sebebi de Galatasaray'ın Başakşehir'i ezici bir şekilde mağlup ettiği bu maçtı. on iki Kasım iki bin yirmi iki tarihinde yani birkaç gün önce karşıya karşıya gelen bu iki takım bize ilginç bir maç izlettiler. Galatasaraylıların üç puan alalım da nasıl alırsak alalım dediği maç farka gitti. Averajla şampiyonluk getiren maç, Beşiktaş yedi ila sıfır Hatayspor. Şimdi sizi Beşiktaş'ın şampiyon tamamladığı iki bin yirmi ila iki bin yirmi bir sezonuna götürüyorum. Süper Lig'in son haftalarına doğru ligi lider götüren Beşiktaş Park'ta Hatayspor'u ağırlıyor. Maçtan önce Hatayspor Teknik Direktörü Ömer Erdoğan, Beşiktaş maçı hakkında epey iddialı konuşmuş ve Sergen Yalçın da bu konuşmalara göreceğiz şeklinde yanıt vermişti. Maç günü geldiğinde Sergen Yalçın gerçekten dediğini yapmıştı. Beşiktaş sahadan yedi bölü sıfır gibi aşırı derecede net bir skorla galip olarak ayrıldı. Trabzonspor tarihinin en kötü gecesi, Antalyaspor yedi ila sıfır Trabzonspor. Dört büyüklerin Anadolu takımlarına fark attığına sık sık tanıklık ediyoruz. Ancak bir Anadolu takımının şampiyonluk adayı olarak gösterilen bir takıma fark atması şüphesiz çok şaşırtıcı bir olay. on beş ila on altı sezonunda tarihinin en kötü sezonlarından birini yaşayan Trabzonspor ligin bitimine doğru Antalyaspor'a konuk olmuştu. Süper Lig tarihinin en gollü maçı, Fenerbahçe sekiz ila dört Gaziantepspor. Süper Lig tarihinin en gollü maçı günümüzden otuz yıl önce Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda oynandı. İlk yarısı üç ila bir biten maçı Fenerbahçe sekiz ila dört kazanmayı bildi ve hala rekoru elinde bulunduruyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere, atmayı ve abone olmayı unutmayın.